الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet arkadaşlar, akaid derslerimizin altıncısını işleyeceğiz inşallah. Allah Subhanahu ve Teala, yani mümini kıymetli yapan şey, inanmanın, yani kendisine iman etmesiyle şeref bulduğu imanı şu şekilde tanımlayalım. İmanın altı şartı ve delilleri vardır. Tabi kitabımızda imanın şartları gibi bir başlık atılmış. Ancak bu zayıf bir başlıktır. Şart başkadır, esas başkadır. Ancak açıklama kısmında İslam akidesi altı esas ve usul üzerine bina edilmiştir demiş. Şart hafif bir kelimedir. Dolayısıyla nasıl ki yani şart dediği şey iman etmenin şartları vardır. Hani sıdk, yakin falan bunları sayıyoruz ya. Ya da hani namazın şartları vardır. İstikameti kıble, ondan sonra necasetten taharet, hadesten taharet, setri avret, vaktin girmesi, bu ve buna benzer. Bunlar nasıl ki şartsa bu imanın şartları dediği şey imanın esaslarının yerini doldurmaz. Dolayısıyla imanın esasları vardır. İmanın rukunleri vardır. Olmazsa olmazıdır. İslam'da bir ruknü terk etmek ya da imanın bir rüknünü inkar etmek <clears throat> küfürdür. Kitapta bunlara imanın şartları denir demiş. Aslında bu heyet böyle bir ifade kullanmamıştır. Şart değil, buna imanın rukunleri denir denmek istenmiştir. Buna dikkat ediniz. Bunu tercümede yapılan bir hata olarak ya da bir dikkatsizlik olarak kabul ediyoruz. Peki bu imanın altı esası nedir? Bunlar Allah'a, meleklerine, kitaplarına, enbiyaya yani peygamberlere, ahiret gününe, hayrı ve şerriyle kadere inanmaktır. Bunun delili Rabbimiz Subhanahu ve Teala Bakara suresi 177. ayette şöyle buyuruyor. Leysel birra en tuvellu vucuhakum qibelel meşriqi vel mağrib velakinnel birra men amene billahi vel yevmil ahiri vel melâiketi vel kitabi ven nebiyyin.
İyilik yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve enbiyaya inanan kimsenin yaptığıdır. Yani iyilik yapmak istiyorsan, sen öncelikle bunlara iman et. Allah'ın haber verdiği bu esaslara iman et. Ya da bu esaslara iman etmeden iyi olduğunu iddia etme. Hani toplumda konuşuluyor ya, ya işte falan kişi falanca buluşu bulmuş. İşte Edison elektriği bulmuş. Ya da işte lamba, işte bunun bize verdiği, insanlığa verdiği fayda ya da klimayı bulmuş birisi, şunu bulmuş, bunu bulmuş. Ancak bu kişi mümin mi? Değil. Dolayısıyla öncelikle kendine iyilik yapamamış birisi. O yüzden Allah Subhanahu ve Teala asıl iyiliğin doğuya batıya dönmek olduğunu, yani böyle bir arayış içerisinde olduğunu olmak değil, asıl iyiliğin Allah'a, meleklerine, ahiret gününe, meleklerine, kitaplarına ve enbiyaya iman etmek olduğunu haber vermiştir. Ve yine bu, dikkat edin, bu saydığımız ayette, Bakara suresi 177. ayette Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve enbiyaya imandan bahsediyor. Kader bu ayetin içerisinde yok, ancak Kamer suresi 49. ayette inne kulle şeyin halaknahu bi kader. Muhakkak ki biz her şeyi bir kader ile yarattık buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Bu ayetten delildi. Ancak Bakara suresi 177. ayetle Kamer suresi 49. ayette kader geliyor. Peki bunların hepsinin toplandığı, hepsinin birlikte sayıldığı bir hadis var. Meşhur bir hadis, Cibril hadisi diye bilinen bir hadis. Dolayısıyla hatta günümüzde öyle fırkalar var ki, yani tarih boyunca maalesef İslam tarihinde bu fırkalaşmalardan sonra bu felsefenin içerisine dalanlar böyle bir sapıklığa düştüler. Kimisi kaderi inkar etti mesela. Kaderiye fırkası, ismi Kaderiye, ancak kaderi inkar eden bir fırkadır. Hatta imanın esaslarından saymazlar. Günümüzde de aynı şekilde bu mutezili zihniyeti taşıyan kimseler vardır. Bunların devamı vardır. Bu Cibril hadisinde, meşhur olan Cibril hadisinde, sahih bir hadis, Müslim'de geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor, Tirmizi'de geçiyor.
Sahabe diyor ki, yani bu hadisi geniş geniş açıklamayacağım çünkü ileride inşallah bunun detaylarına ve şerhine gireceğiz. Ancak bir adam geldi, işte saçları şiddetli siyah, elbisesi şiddetli beyaz birisi. Niçin şiddetli beyaz diyorlar? Çünkü hiçbirimiz onu tanımıyoruz. Üzerinde yolcu alameti de yok. Yani yolcu olduğunu gösteren bir alamet yok. O zamanın şartlarında yolcular böyle elbiseleri kirli olurdu. Çöl şartlarından ötürü. Ancak bu adam tertemiz bir şekilde bembeyaz elbisesiyle, şiddetli beyaz elbisesiyle geldi. Mübarek dizlerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dizlerine dayadı. Karşısında oturdu. Şöyle dizlerinin üstüne ve dayadı. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'e şunu sordu. Dedi ki, Ya Muhammed dedi Aleyhisselatü Vesselam, ahbirni anil iman, bana imandan haber ver. İman nedir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam imanı şu şekilde haber verdi. El imanu en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Aleyhisselatü Vesselam işte şurada demin ifade ettiğimiz iman dedi, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, enbiyaya, ahiret gününe, kadere hayrıyla şerriyle inanmandır. İnanmandır. Peki bu hayrıyla şerriyle derken ne demek? Bunu da inşallah ileride öğreneceğiz. Yani kaderin muhteviyatını, Allah Subhanahu ve Teala'nın kevni iradesiyle rızasının ne olduğunu, bunların arasındaki farkları ileride konuşacağız. Çünkü hayır da şer de Allah Subhanahu ve Teala'nın dilemesiyledir. Burada şerri haşa yaratan başka biri varmış gibi işte şer şeytandan, evet şerri istemek, yapmak bizden, bize ait, kullara ait, şeytanın ihvası ve dürtüsüyledir. Ancak Allah Subhanahu ve Teala kader bahsinde bunları konuştuğumuzda daha iyi anlayacağız. Her şeyi ve bütün fiilleri yaratandır. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Dolayısıyla bu Cibril hadisinde imanın ne olduğu sorusuna Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu altı esası sayarak haber veriyor. Tabi akabinde Cebrail'in sorduğu başka sorular var. Ahbirni anil İslam, bana İslam'dan haber ver demesi. Daha sonra da ahbirni anil ihsan, bana ihsanın ne olduğunu söyle demesi gibi. Bunlar inşallah yeri geldiğinde konuşulacak hususlardır.
Enbiyalar ve şeriatler bu esaslar üzerine birleşmiş. Bakın dikkat edin, bütün enbiya ve bütün şeriatler bu esaslar üzerine birleşmiş. Hangi esas? İşte bu saydığımız imanın altı esası. Yani bu Nuh zamanında 5 taneydi, Musa zamanında 4 tane esas vardı gibi bir şey yok. Akide tamamen aynıdır. İslam akidesinin tamamı aynıdır. Bir değişiklik yoktur. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Allah bir tane din indirdi, o da İslam. Hani günümüzde diyorlar ya semavi dinler. Semavi din diye bir şey mi var? Semavi kitap diyebilirsin. Yani gökten inen kitap, Tevrat dersin, Zebur dersin, İncil dersin. Ancak sen diyemezsin ki onlar gökten inen şeriatlardır. Ama gökten inen, yani alemlerin Rabbinden inen bir tane din vardır. O da El-İslam. İslam'ın ta kendisidir. Ve Allah Subhanahu ve Teala ayette kim İslam'dan başka bir din ile gelirse bu ondan kabul olunmayacaktır. Peki din nedir? İnşallah yeri geldiğinde bunları da konuşacağız. Evet, bütün enbiya ve şeriatler bu esaslar üzerine birleşmiş, kutsal kitaplarda bu esaslarla inmişlerdir. Bunların tümüne iman etmedikçe ve gereğini yapmadıkça kişinin imanı sahih olmaz. Kişinin imanı sahih olmaz. Bunların tümüne iman etmedikçe ve gereğini yapmadıkça kişinin imanı sahih olmaz. Arkadaşlar buradaki sahih olmazı yani o imanı kabul olmaz manasındadır. Çünkü sıhhat şartı dediğimiz şey var. Dolayısıyla bu kendisinden kabul olmaz. Yani iman etmiş olmaz. Evet. Bunların birini inkar eden kimse iman dairesinden çıkar. Mümin olmaz, ey küfre düşer. Rabbimiz şöyle buyuruyor Nisa suresinde 136. ayet. وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, enbiyayı ve ahiret gününü inkar ederse O uzak bir sapıklığa düşmüştür. O uzak bir sapıklığa, yani küfre düşmüştür. Bu bir ayet. Bir diğer ayette de Nisa suresi 150 ve 151. ayetler. İnnellezîne yekfurûne billahi ve rusulihi ve yuridûne en yufarriqu beynallahi ve rusulihi ve yekulûne nu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'd ve yuridûne en yettehizû beyne zâlike sebîlâ. Ulâike humul kâfirûne hakka ve a'tedna lil kâfirîne azâben muhînâ. Rabbimiz buyuruyor ki Allah'ı ve Rasullerini inkar edenler ve Allah ile Rasulleri arasını birbirinden ayırmak isteyip, yani birine inanırız birine inanmayız gibi, bir kısmına iman ederiz ama bir kısmını inkar ederiz diyenler ve bu ikisinin arasında bir yol tutmak isteyenler var ya, işte gerçekten bunlar kafirlerin ta kendileridir. Ve biz kafirlere alçaltıcı bir azabı hazırlamışızdır. Buradan şu anlaşılıyor. Bu iman esasları bir bütündür. Bu iman esasları bir bütündür. Bunların arasını tefrik etmek, yani birbirinden ayırmak. Ya ben Enbiya'ya inanıyorum ama ben İsa'ya inanmıyorum, haşa. Ya da ben şuna inanmıyorum. Allah'ın haber verdiği bütün enbiyaya, bütün rasullere inanmak rukundur. Bu iman olmadan, yani bu inanç olmadan, bu kabullenilmeden iman gerçekleşmez. Tıpkı Bakara suresinin 285. Ayetinde Âmener Rasûlü bime unzile ileyhi min rabbihi, Resul kendisine Rabbinden indirilene iman etti. Vel mu'minun, müminler de iman etti. Amene billahi ve melaiketihi, Allah'a ve kutubihi, meleklerine, kitaplarına ve rusulih, rasullerine ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulih la nufarriku beyne ahadin min rusulih. Ve biz rasuller arasında bir ayrım yapmayız dediler. Yani onlar böyle iman ederler. Müminlerin özelliği bu. Şu an Yahudi ve Hristiyanların en büyük sapıklıkları nedir? Onlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'e iman etmediler. Yani bütün insanlığın sorumlu olduğu ve kıyamete kadar kendisinden sonra bir Resul ve Nebi gelmeyecek olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar ettiler. İsevi olanlar kendilerini İsa Aleyhisselam'a nispetle dediler ki biz İsa'ya tabiiz ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet ettiler. Halbuki İsa Aleyhisselam Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdeleyicisiydi. Veya biz Musa'nın dini üzereyiz diyen ya da Musa'ya tabiiz diyen Museviler yine ona iftira atarak aslında aynı dinin mensupları olan ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı yalanlamakla aslında kendi Rasullerini yalanladıklarını görüyoruz. Dolayısıyla biz Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a ve gönderilen diğer nebi ve rasullerin tamamına iman ederken onlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'e düşmanlık etmeyi ve küfre girmeyi tercih ettiler. Ne mutlu o kimseye ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın davetine icabet etmiş, Kur'an ve sahih sünnete samimiyetle sarılmış ve böylelikle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hidayeti üzerinde olma çabası içinde olanlara selam olsun. Bu sebeple Allah'ın haber verdiği bu iman esaslarını bütün olarak kabul edecek. Yani ben Allah'a, enbiyaya, kitaplara inanıyorum ama meleklerle ilgili şüphem var gibi veya biri için tereddüt ediyorum demesi, bunların hepsi küfürdür. Neden? Çünkü bunların varlığı ve iman esasları olduğu Kur'an ve sahih sünnetle sabittir. Önümüzdeki derslerde bunlara nasıl iman etmemiz gerekir? Allah'a iman, peki nasıl bir Allah'a inanıyoruz? Allah Subhanahu ve Teala kendini bize nasıl tanıtıyor? Nasıl bir ilaha sahibiz? Peki bu ilahı tanımadan ondan nasıl korkacağız? Gerekli olan imanı nasıl elde edeceğiz? Gerçekten Allah'tan hakkıyla korkuyorum diyebilecek miyiz onu tanımadan? Allah Subhanahu ve Teala kendisini tanıyarak iman etmemizi istiyor. Bu tanımada kendisi nasıl tanıttıysa öyle olmalıdır. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
اللهم صل على محمد وآل محمد.